Hanımlar beyler, yılın ilk yarışmasının, yılın ilk üçüncü yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Cemre Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Pilot olacaksınız, oldunuz hatta.
Evet, oldum.
Şimdi iş anlaşması yapmayı bekliyorsunuz.
Evet, yapmak üzereyim inşallah.
Yapıp ondan sonra artık kariyeri pilotluğa çevireceksiniz.
Bu şekilde devam edeceğim, doğrudur.
İkinci kaptan olarak başlıyorsunuz değil mi?
Evet, doğru. İkinci kaptan.
Harikulade. Peki Cemre Bey, çok masraflı bir eğitim mi pilotluk?
Oldukça şu an masraflı.
Değil mi?
Şu an masraflı. Bir birikiminiz yoksa kolay değil yani.
Biraz zor.
Evet.
Biraz zor ama siz de hayal ettiğinizi gerçekleştirmişsiniz.
Evet, gerçekleştirdim.
Bence çok tebrik edilmesi gereken bir şey. Çok tebrik ediyorum. Önceki işinizden de çok memnun olmadığınızı düşünmüyorum bu arada yani.
Yok, çok büyük bir memnuniyetsizlik yok ama çok istediğim bir işi yapmak üzere olduğum için yönüm tamamen değişecek artık. Başka bir maceraya atılmak gibi bir şey.
Harikulade. İnsanın tabii hayatının hayalini gerçekleştirmesi için yanında bir desteğe çok ihtiyacı oluyor. Sizin de yanılmıyorsam eşiniz bizimle beraber.
Kesinlikle evet. Doğrudur.
Bakalım soralım ona, o da desteklemiş mi bu hayali? Hanımefendi hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Sizin isminiz nedir?
Büşra Başkan Aydınöz ben. Eşiyim.
Çok güzel. T C kimliğinizi de söyleyin bari. <laughs> Niye her şeyi söyledi bu kadın? Peki.
Soyadım çok güzel olduğu için söylemek istiyorum.
Başkanı mı?
Evet.
Sayın Başkan. <laughs>
<laughs> Hep öyle yaşadım çünkü.
Peki e, Büşra Hanım, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben fizyoterapistim, özel bir hastanede solunum fizyoterapisti olarak çalışıyorum.
Solu öyle benim sırtım ağrıyor diye bana gelmeyin diyorsunuz. <laughs> Harika. Önden önünü almanız iyi oldu. Solunum fizyoterapisti ne yapar efendim?
Ee, solunum hastalıkları, akciğer hastalıkları ve e, postop rehabilitasyonda özellikle ihtiyaç duyuyor hastalarımız. Onlarla ilgileniyoruz.
Hmm.
Solunum egzersizleri yaptırıyoruz hastalarımıza.
Aa, siz osunuz o şey düdükleri üfletenler falan.
Evet, toplar vesaire. Aynen.
Ay ne acayip iş. İnsanı gerçekten ya boğulacakmış gibi hissettiriyor onlar da ya.
Evet, çok sevilmiyor.
Ama çok işe yarıyor.
Kesinlikle.
Gerçekten. Allah kolaylık versin. Gerçekten zor iş yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Cemre Bey'in bu ne, ne kadardır evlisiniz?
Biz bir buçuk senedir evliyiz ama yedi yıllık geçmişimiz var.
Bir buçuk sene ne kadardır? Kaç?
Yedi senelik geçmişimiz var.
Hah tamam, bu eğitimde hep yanındaydınız yani.
Tabii ki evet. Destekçisiyim kesinlikle. Çok da mücadelecidir, kendi bahsetmedi.
Aha.
Ama kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Yarışmada da eğlensin istiyorum özellikle. Güzel vakit geçirsin istiyorum.
Ay biz de öyle istiyoruz. Ayaklarınıza sağlık sizin de. Kelimelerle arası nasıl?
Çok iyidir.
Çok iyi bilir diyorsun.
Kesinlikle bilir. Ben, ben iyi olduğunu düşünüyorum.
Harikulade. Eşiniz tam destek burada <laughs> gerçekten. Mükemmel. Yani bizim burada Semih neyse sizin de eşiniz <laughs> belli ki.
Sağ olsun, öyledir.
Ee, harikulade. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz Büşra Hanım.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, pardon. Ee, peki Cemre Bey, sizin bir hedefiniz var mı?
Ben ilk başta yedi bin beş yüz olarak düşündüm ama geldiğimde arkada fena değil.
Puan.
Genelde bilerek devam ettim.
Aha.
Ama bilmiyorum ya, çok aşırı iddialı değilim ama elimden geleni yapacağım.
Keyfimize bakalım.
Evet.
Zaten burada siz de görüyorsunuz. Yani patlanırsa tek soruda bir muhtemelen bildiğiniz soruda heyecandan bildim zannedip basıp patlıyoruz genelde.
Evet. Muhtemelen.
O yüzden o stres yönetimiyle bence şey yaparız. Zaten pilotluk eğitiminiz falan var. Bence oralarda rahat devam edeceğiz.
İnşallah.
Bakalım ne dersiniz? Başlayalım mı yavaş yavaş?
Başlayabiliriz. Buyurun.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Kutsal bir güce bir dileği yerine getirmesi için vaat edilen şey.
Adak.
Ne?
Adak.
Adak doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bir öğrenciye sınavda yöneltilen söz veya yazı, soru.
Sınavda yöneltilen söz veya yazı, soru.
Arapça kökenli. Sorunun Arapça kökenlisi.
Sual. Sual.
Sual doğru cevap. Beş harflilere geçtik efendim, eski bir sözcük ama hala kullanıyoruz baya baya. Buyursunlar. Açık bir biçimde meydanda olan belirgin anlamlarında bir sıfat.
Aşikar diyeceğim ama değil.
Gibi bir şey ama çok, aa, bu, bu artık bu çok
Aleni.
gibi bir şey ama değil. Ee, çok bu
Aşikar, aleni, belirgin, net.
belirgin,
Ee, belirgin, net. Açık bir şekilde meydanda olan belirgin.
belirgin, çok apaçık. Aa, bu çok artık e, belirgin.
Ortada.
Daha böyle bir şey, aa, bu da böyle bir Arapça kökenli.
Apaçık ortada, aşikar.
Belirgin, belirgin. Çok belirgin ama.
Çok gözükür, görünen.
Belirgin olarak göze çarpan.
Net. Allah'ım. <laughs> Vallahi gitti ya.
Onun yalan söylediği çok nokta nokta.
Apaçık aşikar.
Belirgin, belirgin, belirgin.
Gelmedi, gelmedi. Belirgin.
Be bariz Cemre Bey.
Arif.
Bariz ya.
Çok hızlı bastım. Çok güvendim kendime.
Evet ya gerçekten ama merak etmeyin.
Ya vallahi.
Sakin olun.
Evet.
Hala hala şey şansımız var. Gün birincisi olma şansımız var.
Bir harfle çok rahat kurtarabileceğim bir soruydu. Çok acele ettim.
Evet. Evet.
Farkındayım ya.
Olsun, hiç sorun değil.
Gaza geldim. <laughs>
<laughs> Oluyor bazen. Efendim, ee, beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakın oldukça kolay bir soru. Sakin olursanız çözeceğiz. Gelsin bakalım sorusu. Patron çıkaran zanaatkar.
Patron çıkaran zanaat.
Patron çıkarmak. Patron ne ha, kim hangi meslekte patron çıkarılır?
Yönetici, idareci, onlar aklıma geliyor.
Yo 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 öyle düşünmeyin.
Patron çıkaran zanaat.
Patron başka bir şey.
Patron çıkaran za- zanaatkar.
Zanaatkar.
Kar. Us, usta geliyor aklıma ama
Zanaatkar gibi bir şey ama patron ne onu bilmemiz lazım.
Bir harf alayım ben.
Alırsa patlıyor galiba. Almamız lazım.
Biraz uğraşayım o zaman. Patron, patron çıkaran zanaatkar.
Uğraşalım. Giysi kalıbıdır efendim patron.
Kalıp, giysi kalıbı.
Giysi kalıbı kim çıkarır efendim?
Terzi.
Ne?
Terzi.
Terzi doğru cevap.
Hadi bakalım.
Efendim şimdi altı harflere geçtik. İlk altı harfli cevabımız e, batı kökenli bir sözcük ancak bu da yaygın. E, gelsin bakalım soru. Fotoğraf makinesinin vizöründe görünen görüntü.
Fotoğraf makinesinin üzerinde görünen görüntü.
Nedir? Onun bir adı var.
Flash değil de yani o başka bambaşka bir şey. Yok.
Nokta noktaya alma denir. Böyle böyle yaparlar.
Kadraj.
Kadraj doğru cevap. Şimdi efendim devam ediyoruz ama bir dakika beş saniye arttırmamız lazım. Yani bütün kalan sorular için toplamda bir dakika yirmi dokuz saniyemiz var.
Hayırlısı olsun. <laughs> Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Ben sizi dürteceğim. Harf marf bitti bakın.
Anladım.
Bu konular kapandı.
Tamam.
Altı harfli ikinci aradığımız cevap bir oyun ismi, birleşik bir kelime ve kelimelerin her ikisi de emir kipinde. Gelsin soru. Küçük parçacıkları uyumlu bir şekilde bir araya getirerek büyük resmi tamamlamaya dayalı bir oyun.
Yapboz. Boz.
Yapboz doğru cevap. Harika. Efendim yedi harflilere geldik. İlk yedi harfli cevabımız batı kökenli bir sıfat. Geçmişten günümüze mevcut olan kendine has özelliklerini taşıyan anlamında bir sıfat. Fransızca kökenli.
Aha, geçmişten günümüze mevcut.
Böyle bir kıyafetlerle ilgili falan da söylenir. Aa, ortam için de söylenir. Mesela bir yere gidersin. Aa burası çok e, nokta nokta bir yer.
Otantik. Otantik.
Otantik doğru yer. Ama doğru cevap. <laughs> Ben de heyecandan ne halt edeceğimi şaşırdım. Otantik doğru yer. Oraya gidelim. <laughs> Saçmalamaya başladım yine. Efendim iki bin yedi yüz puanımız var. iki dakika on iki saniye süremiz yok. <laughs> bir dakika kaç saniye? bir dakika yedi saniye süremiz var. yedi tane de sorumuz var. Harf marf yok. Bitti o konular kapandı. Heyecandan öleceğim Cemre Bey. Ee, gelsin bakalım yedi harfli ikinci e, aradığımız cevabın sorusu. Yaratıcılık isteyen bir ön çalışma. Buyurun. Bir sanat eserinin, yapının veya teknik ürünün ilk taslağı.
Aklımda. Bir sanat eserinin yapının veya ilk taslak.
Evet. Taslak. Böyle bir bunu bir bir böyle bir, bir, bir yapılandırmanız lazım. Bir şey yapmanız lazım.
Evet. Evet.
Önce bir ne yaparsınız? Böyle bir kafanızda Ta- tasarım doğru cevap.
Ee, tasarı. Tasarım. Tasarım.
Peki.
Çok sert.
Güzel. Hiç, iyidir. Az bile vuruyorsunuz. Evet. Efendim sekiz harflere geçtik. Tek kelimeden oluşuyor bu aradığımız cevap. Yapısı bakımından olumsuz. Ee, gelsin bakalım e, nasıl e, bir soru sormuşuz ona. <laughs> Aniden veya şans eseri zenginleşerek sahip oldukları doğrultusunda abartılı ve yersiz davranışlarda bulunan.
Sonradan görme ilk aklıma gelen.
Gibi bir şey, gibi bir şey, gibi bir şey.
Görgüsüz.
Durdurun bunu. Evet, evet. Ne?
Görgüsüz.
İşte öyle bir şey.
Ee,
Yani aa bunlar da Aniden ve şans eseri zenginleşe. Yani başta yokmuş, sonradan.
Görgüsüz değil. Sız sus var. Ee, yok.
Yo, siz sus diye düşünmeyin.
Aha.
Ya, ama görgüsüz, görgüsüzdeki tür, kökten türetin.
Görgüsüz, ee, sonradan görme değil. Aha. Tamam.
Ha, ha, ha.
Gör, e, gör, gör, e, gör.
O, şimdi yokmuş ya, yani önceden
Aha. Görmemiş.
görmemiş, doğru cevap.
Görmemiş. Öleceğim.
Tükendim ya.
<laughs> Allah.
Efendim sekiz harfli ikinci aradığımız cevap tek kelime ve eski bir sıfat ve inanılmaz sevgili izleyenler. Ben programın başında manasız bir şekilde bu kelimeyi kullandım. Ve kendi kendime dedim ki ben bu kelimeyi niye kullandım şimdi? Ee, hayatta da hatırlamazsınız <laughs> kullandığımı ama bakalım ee, gelsin sorusu.
Mümkün muhtemelen.
Bence bileceksiniz. Süreye dikkat edin. Bence yapıştırın.
Tamamdır.
E, gelsin soru.
Kaybedecek bir şey.
Yeni mevsimi müjdeleyen meyve ve sebzeler.
Turfanda, Turfanda, Turfanda.
Turfanda doğru cevap. Yeni mevsimi müjdeleyen meyve ve sebzeler için kullanılan bir sıfattı soru. Of, dokuz harflere geçtik. Efendim yine tek kelime ve mastarla bitiyor.
Mastar.
Bakayım, evet. Yine süreyi unutmayın. otuz üç saniyemiz kaldı. Gelsin soru. Keyifsizliğini, gerginliğini, küskünlüğünü, kaşlarını çatıp suratını buruşturarak yüzüne yansıtmak.
Keyifsizlik, gerginlik, küskünlük, kaşlarını çatıp suratını asmak.
Ben ne yapıyorum ben?
Büzmek, surat asmak.
Hay hay hay.
Buruşturma, ee,
Böyle ne yapıyorum ben?
üzgün olmak ne yani?
Yok yok yani evet evet.
Keyifsizlik. Makmak var. Makmek. Ee,
Ee, böyle bir öyle, nokta nokta ya surat asmak ya.
surat asmak.
Ha böyle tek kelime.
Ee, anladım onu türetemedim şu an. Tek kelime.
Evet.
Mak. E,
Hmm, böyle.
domuşmak. Çok ağır oldu. <laughs>
Altın, altın nasıl altın vardır mesela?
Külçe altın vardır da gelmedi.
Bir de böyle, ha, böyle saf altın, böyle, böyle, böyle altın. Oradan da gidemedik.
Kilo kilo yok gelmedi, aklıma gelmedi.
Yok. E,
Aman be ya. <laughs> Ya.
somurtmak olacaktı.
Ya
Gerçekten gelmeyince gelmiyor.
çok evet inanın.
Yapacak bir şey yok. Gerçekten buraya kadar nasıl inleye inleye geldik yani Cemre Bey.
<laughs> Niye geldim? Eyvah. <laughs>
Yapacak bir şey yok gerçekten. Şirinlerden örnek verebilirdim. Gelin siz verin. <laughs> Gelin verin. Gelin, burada biz yırtılmışız ortadan ikiye. Diyor ki Uğur Bey şirinlerden örnek verebilirdim. Çok pardon. <laughs> Aa, inanılmaz. Gerçekten.
Ya çok iyi. <laughs>
Gerçekten verebilirdik ama aklıma bile gelmedi şu an şirin bir şey. Ha?
Ortamda mavi ya.
Aynen.
Onlarla mı?
Ne diyeyim şimdi ben?
Abi de mavi.
Ortamda mavi ya diyor. Evet doğru. Doğru yapamadık. Yapamadık. Şirinlerden bilir miydiniz?
<laughs> Muhtemelen gelmezler.
Aynen. Uykucu falan derdi bu adam. <laughs> Bunları baksanıza çifte, bunların hayatında somurtma yok ki belli yani. Nereden bir tanımadıkları bir fiil. Efendim dokuz harfli ikinci aradığımız cevap yapım eki almış. İstediğiniz kadar harf alabilirsiniz.
Tamam.
Geze geze artık.
<laughs> Tamam.
Gelsin sorusu. Hakikat, asıl, realite sözcüklerinin karşılığı olan söz.
Hakikat, asıl realite.
Harf alın ya.
Gerçek. Harf alayım.
Ne?
<laughs> Ger gerçek.
Ne dediniz? Ha.
Gerçek.
Yapım eki?
Gerçeksi, gerçekten diyeceğim saçma olacak.
Evet.
Gerçek.
Efendim, e, sıvıyı nasıl içeriz?
Dikerek.
Peki. Uygarlık gibi bir kelime.
Gerçeklik. <laughs>
Gerçeklik doğru cevap. Gerçeklik doğru cevap. Ben bastım yerine. Gülüyordu, kusura bakmayın kelime polisleri. Vay be. Efendim on harflilere geçtik. on harfli ilk aradığımız cevap bir birleşik kelime. Bir sıfat aynı zamanda.
Birleşik kelime sıfat.
Sanki çok önemli. Harfleri tek tek ala alabiliriz gerekirse. <laughs> Gelsin sorusu. Tam kıvamında demlenmiş çay.
Harf alayım. <laughs>
Niye ya? Alın.
Ee, tam kıvamda biraz düşüneyim. Tam kıvamda demlenmiş şey.
İki kelime. Nokta nokta bunlar.
Tavşan kanı ya. Tavşan.
Tavşan kanı doğru cevap.
Hep zorlamam lazım. Gidince gidiyorsun.
<laughs> Evet. Peki on harfli son sorumuz efendim. Tek kelime ve üç harfli mastarla bitiyor. Gelsin sorusu.
Ekmek.
Kendine yabancı gelen bir kimseye veya yabancısı olduğu bir duruma ruhsal ve zihinsel anlamda ısınamamak, alışamamak.
Orta yeni girdiğinde son yabancısı oldu.
Evet. Böyle bir yerini nokta nokta.
Yadırgamak.
Yadırgamak. Doğru cevap. Ya gördünüz mü? Çok eğlenceli yarışma oldu ama Cemre Bey.
Teşekkür ederim ya. Ben çok iyi oldu yani.
Gerçekten ben de çok teşekkür ederim. Sayın Başkan, siz de eğlendiniz gördüğüm kadarıyla.
<laughs>
Çok çok keyifliydi.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Umarım sizin kullandığınız bir uça- uçakta da yolculuk yaparız.
Çok isterim İnşallah.
Ee, şimdiden hayırlı olsun yeni mesleğiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok eğlenceli oldu gerçekten.
Sağ olun.
Hanımlar, beyler, Cemre Bey'i alkışlarla uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.